Uzun namlulu silahlarla ateş edilerek öldürüldü. Aralarında yasak aşk ilişkisi olduğunu iddia etti. Cinayetin ardından yakalanmaması durumunda pasaport çıkararak Almanya'ya gideceğini itiraf ettiği belirtildi. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda maalesef gurbetçi bir vatandaşımızın Türkiye'de başına gelen bir olayı anlatacağım. Uzun namlulu silahlarla gurbetçi vatandaşımızı vurdular. Neden böyle bir olay yaşandı? Bunların hepsini tek tek sizlere aktaracağım. Bu yayınımızda aynı zamanda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren Türkiye'deki emeklilik konusunu ele alacağız. Geçmişte Türkiye'de hiç sigortanız dahi olmasa ama yurt dışında yaşıyorsanız nasıl emekli maaşı alacağınızı, işlemlerinizi nasıl yaptıracağınızı sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan Türkiye'ye giden Murat Yalçın adlı gurbetçi vatandaşımız Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Tanyeli mahallesi yakınlarında önceki gün yolda pusu kuran kişiler tarafından uzun namlulu silahlarla ateş edilerek öldürüldü. Almanya plakalı aracı kullanan Murat Yalçın'ın eşi Aysel Yalçın ise hafif şekilde yaralandı. Yol kenarında silahlı saldırıya uğrayan otomobili gören sürücülerin haber vermesiyle olay yerine jandarma, sağlık ekipleri sevk edildi. Jandarma ekipleri olay yerinde güvenlik önlemi alırken sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Murat Yalçın'ın başına ve vücuduna isabet eden kurşunlarla hayatını kaybettiği belirtildi. Olay yerinde tamamlanan incelemenin ardından Murat Yalçın'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Burada otopsisi tamamlanan Murat Yalçın'ın cenazesi Viranşehir Yeni Mezarlığı'na defnedildi. Cinayet soruşturmasını yürüten jandarma suç araştırma timi ekipleri Murat Yalçın'ın öldürülmesiyle ilgili bölgede yaptığı kamera kaydı araştırması neticesinde bir kişiyi yakaladı. Mehmet Mencik adlı kişinin adresine yapılan operasyonla gözaltına alındığı belirtildi. Şüpheli Mehmet Mencik'in cinayetin ardından tanınmamak için saç ve sakalını kestiği belirtildi. Gözaltına alınan Mehmet Mencik jandarmadaki ifadesinde Aysel Yalçın'la aralarında yasak aşk ilişkisi olduğunu iddia etti. Bunun için jandarmada tutulan Aysel Yalçın sorguya alındı. Yalçın sorgusunda eşi Murat Yalçın'la aile zoruyla evlendirildiğini, bu yüzden birkaç kez intihar teşebbüsünde bulunduğunu söyledi. Eşiyle istemeden evlendiğini iddia eden üç çocuk annesi Aysel Yalçın, on beş gün önce Almanya'dan Türkiye'ye geldik. Viranşehir'de eşimin ailesini ve yakınlarımızı ziyaret ettik. Olay günü Şanlıurfa'da dönüş hazırlıkları için alışveriş yaptık. Ardından Viranşehir'e dönerken internetten tanışarak sevdiğim Mehmet Mencik'le bir plan yaptık. Eşim bir süre araç kullandıktan sonra başı ağrıyınca aracı durdurdu. Ben o sırada direksiyon başına geçtim. Tabii bu sırada bir kavşakta bizi takip eden Mehmet Mencik Bizim aracın önünde durarak eşime ateş açarak öldürüp benim cep telefonumu aldı ve kaçtı. Yaşanan bu olaydan dolayı çok pişmanım dedi. Cinayeti planlayarak işleyen Mehmet Mencik jandarmaya verdiği ifadesinde ise Almanya'da yaşayan Aysel Yalçın'la üç yıl önce internet üzerinden tanıştıklarını söyledi. Yasak ilişkileri sırasında Aysel Yalçın'ın eşinden kurtulması için sürekli kendisine para gönderdiğini ve bu parayla ev aldığını belirten Mencik'in cinayetin ardından yakalanmaması durumunda pasaport çıkararak Almanya'ya gideceğini itiraf ettiği belirtildi. Evet, işin içerisinde iş. Yani söyleyecek çok şey var da bir o kadar da yok. Allah rahmet eylesin. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli bir konuya. Eğer beni yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Üstelik Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden emekli maaşı alabilirsiniz. İşte detaylar. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de Tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.